Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle tekrar karşınızdayız. Neler olup bitiyor? Barcelona'da testler başladı. MotoGP Şampiyonası'nın 2025 yarış sezonu için testleri şu anda Barcelona'da başladı ve birçok sürücü ilk defa yeni takımıyla piste çıktı. Gün ortasına gelindiğinde şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir durum vardı. Bagnaia durdu durdu dışarıya çıktı ve Ducati fabrika pilotu olarak liderliği ele geçirmeyi başardı. Hemen arkasında Alex Marquez var. Gresini ile yalnız Alex Marquez'i hafife almamak lazım. Alex Marquez bu pistte hem çok iyi hem de iddialı pilotlardan bir tanesi. Franco Morbidelli 3. sırada. Morbidelli'nin yani kendisini ufak ufak yeni sezon için gösteriyor olması aslında sevindirici. Pedro Acosta KTM fabrika pilotu olarak piste çıktı ve o da şu anda Maverick Vinales'le beraber, takım arkadaşıyla beraber 4 ve 5. sıraları paylaşıyorlar. Fabio Quartararo, Yamaha bizi birazcık şaşırttı çünkü Yamaha sabah testler başladığından beri gayet güzel bir performans ortaya sunuyor. Öncelikle buradaki ekrandaki gün ortası sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Brad Binder 7. sırada, KTM'in diğer fabrika pilotlarından 4 tane fabrika pilotumuz var biliyorsunuz artık KTM'de. KTM'in o son fabrika pilotu Enea Bastianini Ducati'den geldi. O da şu anda ne yazık ki daha 20. sırada. Ama daha gün ortası arkadaşlar, her şey değişir. Bu sıralar daha çok değişecek. Gün sonunda son 20 dakikada, hatta 30 dakikada diyelim, eğer hava hızlı serinlemeye başlıyorsa bu defa daha erken son 1 saatte ataklar arka arkaya gelir MotoGP pilotlarından, ona göre yeniden sıra oluşur. Fakat şimdilik gün ortası sıralamaya devam edelim. Joan Mir 8. sırada Honda ile, Honda'da bir ufak bir atak var gibi, yani Honda ve Yamaha'da bir ufak atak var gibi görünüyor şu anda. Aleix Espargaro 9. sırada. Aleix Espargaro artık Aprilia'da değil, Honda'da sevgili dostlar. Bunu da hemen söyleyelim. Yani Aleix Espargaro artık bir test pilotu olarak pistte. Jorge Martin yeni motosikletiyle Aprilia ile 89 numarayı kullanmadı. Neyi kullanıyor? Şu anda iki tane yıldız kullanıyor. Açıklamamızda da var. Evet, buradan ayrıca şu anda güncel şeyleri takip etmeye çalışıyorum. Güncel sıralamada 1.39'ların altına inildi. Orada daha iyi sıralar var. Birazdan onlara değineceğim ama Jorge Martin şu anda bir numarayı kullanacak mı kullanmayacak mı diye çok soru sorulmuştu. Jorge Martin bir numarayı kullanabilir de kullanmayabilir de. Herhalde anket yapacak o da, ona göre belli olacak. Jorge Martin iki tane altın renkli yıldız koymuş motosikletinin ön tarafına. Yani numarasız bir şekilde şu anda pistte testlere başladı. TikTok'tan bizi izleyen herkese çok çok selamlar. TikTok yayınlarımız devam ediyor. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ve herkes kimi bekliyor burada? Burada herkes Jorge Martin'le Marc Marquez'i bekliyor. Fakat aralarında Marco Bezzecchi var 11. sırada. Raul Fernandez 12. sırada ve Marc Marquez Ducati Fabrika takımı pilotu olarak şu anda 13. sırada. Johann Zarco 14, Alex Rins 15, Luca Marini 16. Notlarımda Luca Marini ile ilgili detay not almışım. Diyorum ki ilk düşen testlerdeki pilot Honda pilotu Luca Marini oldu. 5. virajda düştü. Sonra yeni gelen Asyalı sürücümüz Chantra düştü ve hemen sonrasında yine bir çaylak Fermin Aldeguer. O da hatta yine 5. sırada iken düştü. Pistte ilk sabah seansında Ducati'nin test pilotu Pirro çıktı ve sonrasında da Luca Savadori pistteydi. Ama sevgili arkadaşlar bakın, bugün testlerde değişik olaylar oluyor. Hem yeni pilotlar yeni markalarla ilk defa piste çıkıyorlar, hem de MotoGP tarafında test pilotlarıyla fabrika pilotları, uydu takım pilotları hepsi beraber bir şekilde bu pistte testlerdeler şu anda. Güncel olarak ne oluyor derseniz, güncelde arkadaşlar şey değişik, sıralama şu anda değişti. Orada Alex Marquez 1.39'un altına indi. 1.38 803 derece ile şu anda Alex Marquez liderliği aldı. Ama ne dedim? Bu daha değişir. Daha çok değişir. Quartararo 1.39 199 ile ikinci sırada. Bagnaia 3. sırada. Quartararo'nun 1.39 199 ile ikinci sıraya gelmesi de iyi. Şu anda bu arada öğle tatili verildi Barcelona'da. Öğle tatili verildi ama pist akşam Türkiye saatiyle saat 7'ye kadar açık. Şu anda 3.30, 3 saat daha var. 6, 7. Evet, 7'ye kadar. Türkiye saatiyle 7, onlara göre 5 olmuş oluyor. Yanlış olmasın dedim. Türkiye saatiyle akşam saat 7'ye kadar yarışçılar pistte olacaklar. Bizde saat 6 gibi onlar orada yavaş yavaş güneş artık etkisini azaltacağı için altın sıcaklığı düşmeden ataklar başlayacaktır. Bunu da söyleyelim. Fabio Quartararo'nun Yamaha ile ikinci sıraya yükselmesi güzel bir netice şu anda. Fakat takım arkadaşı Rins, şuradan sıralamaya bakıyorum. Bagnaia 3. sırada, Morbidelli 4, Pedro 5, Zarco 6, Marc Marquez de 7. sıraya yükseldi. Şu anki durum bu. Maverick Vinales de 8. sırada. Brad Binder 9, Oliveira 10. Şu anda pistte 2, 4, 5, 6, 7 kişi dönüyor arkadaşlar. Pistte 7 kişi var. Barcelona'da testler devam ediyor. Son 3 saat. Bu 3 saat içinde çok değişiklik olacak. Fermin Aldeguer 54 numarayla yarışıyor. Biz hep Toprak Razgatlıoğlu bu numarayla gelecek diye beklerken elin yabancısı geldi. 54 numarayı şimdilik aldı. Valla 54 numaramız Fermin Aldeguer'de, ancak Aldeguer ne kadar dayanabilir? MotoGP'de ne kadar kalabilir? Onları da bilemiyoruz. Bir hani yılbaşı ve yıl sonunda, yani sezon başı ve sezon sonunda diyeyim daha doğru olsun. Neler olmuş ona bir bakacağız. Ona göre de netice ortaya çıkmış olacak. Testlerde ilginç görünen şeylerden bir tanesi de Jorge Martin'in o ön tarafta iki tane yıldız var demiştik. Numarayı kullanmıyor. Bir numarayı kullanacak mı abi, kullanacak mı abi diyor. Çok soru geliyor. Ben de bilmiyorum ama kendisi de daha karar verememiş. Kış tatilinde karar verecekmiş Jorge Martin bir numarayı Aprilia ile kullanıp kullanmama konusunda ama istiyor. Benim anladığım şu ki Jorge Martin o bir numarayı kullanmayı istiyor ama işte Ducati'deyken kazandı. Aprilia'dayken kullanayım mı kullanmayayım mı arasında böyle bir gidip geliyor anladığım kadarıyla. Ama ona göre de bir bakılacak, ne yapılıyor ne ediliyor bir karar verecek ve yeni yıl için en doğrusunu yapacaktır. Siz olsanız bir numarayı kullanır mıydınız, kullanmaz mıydınız onu da bilemiyorum ama kullanma hakkı var. Aprilia'da bir numarayı kullanma hakkı var çünkü o bir numara yani şampiyon olan pilot ister başka takımda, ister yeni takımda, eski takımda, nerede yarışırsa yarışsın GP'nin kendi içinde aynı branşta yarıştığı müddetçe onu kullanabiliyor. Rasim burada bak demiş ki kariyerinin tek şampiyonluğu olabilir. Bence kullansın, bir daha bulamayabilir demiş. Rasim çok gömüyorsunuz valla. Dün akşamki canlı yayında da çok gömdünüz. Adam 3 tane yarış kazandı ama şampiyonluğu da kazanmayı başardı. Ben hani bırakmayacaktır diye düşünüyorum ama göreceğiz hep beraber, yine böyle aynı şekilde ön taraflarda olmayı başaracaktır ve istikrarlı bir şekilde sürdürürse galiba 2 tane DNF'i vardı. Tam doğru hatırlamıyor da olabilirim ama 2 tane yarışı tamamlayamadı diye hatırlıyorum Martinatör ve ona rağmen şampiyonluğu elde etmeyi başardı. Bana ilginç gelen şeylerden bir tanesi bugün de biraz önce onu söyleyecektim. Ducati fabrika takımında Marc Marquez tamamen kırmızı renklerle yarışıyor sevgili arkadaşlar. Tamamen kıpkırmızı bir tulum ve Todo en Rojo diye, yani tamamen kırmızı diye bir sloganla piste çıkıyor bugün. Onun dışında takım arkadaşı Francesco Bagnaia ise bu defa beyaz bir tulumla pistte. Yani orada bir kırmızı ve beyaz kontrastı oluşturmuşlar. Neden öyle bir şey yapmışlar? Bunun altında ne var? Tabii ki yarından sonra öğrenip bunları konuşmaya başlayacağız. Ama şu anda tam bir bilgi yok bununla ilgili. Hatta Marc Marquez'in hemen kaskındaki sponsorlara baktık. Kaskında sponsor yok, motosikletinde sponsor şeyleri çok az. Yani daha tam böyle her şey yerine yerleşmemiş. Onu bir kere öncelikle gördük. Önümüzdeki testlerde artık o daha netleşmiş olacaktır. Fakat bu testlere böyle hızlıca tamamen kırmızı bir motosiklet, kırmızı bir motor ve kırmızı tulum hazırlanmış Marc Marquez için. Kırmızı tulumun içerisinde Marc Marquez'i burada yayından izlerken de böyle çok fazla şişmanlamış gibi gördüm. Böyle kendi kendine böyle bir sanki kilo almış gibi gösteriyor o tulum Marc Marquez'i. TikTok'ta izleyicilerimiz çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kimler burada? Oksijen burada, Erdem burada, Stark burada, rozet atmışlar. Çok teşekkür ediyorum rozetleriniz için, destekleriniz için sevgili dostlar. Yeni sezonda yine hem Superbike hem de MotoGP'de bazı planlarımız var, devam ediyor. Hatta biraz önce yayına geç başlamamın sebebi de onlardan bir, yani o işle ilgili bir telefon gelmişti ve hızlıca kapatamadık ne yazık ki. Önemli bir konu. Gelecek yıl daha güzel işler yapmaya çalışacağız. Şu anda sevgili arkadaşlar Barcelona'da test devam ediyor. Son 3 saat 4 dakika şu anda. Alex Marquez 1.38.803. Bakın daha testlerin ortasına gelindi ve bu derece güzel bir derece burada. Fabio Quartararo 39.199. Bagnaia, Francesco Bagnaia 39.398. Yazılar biraz silik silik, okuyamıyorum doğru düzgün. Tam yenilenmiyor. Ve Morbidelli hala 4. sırada 39.561 galiba. 565'miş. 39'la dönen kaç pilot var? 8. ilk 8 pilot 1.39'la, birinci pilot Alex Marquez 1.38 ile dönmüş. Hızlıca söylemek gerekirse Alex Marquez 1, Quartararo 2, Bagnaia 3, Morbidelli 4, Acosta 5, Zarco 6, Marc Marquez 7, Vinales 8, Brad Binder 9, Oliveira da 10. sırada şu anda sevgili arkadaşlar. Devam ediyor bu şekilde. Ve Barcelona'daki test Birçok pilotun yeni motosikletlerle piste çıktığı için önem taşıyor. Akşam son sıralama, nihai sıralama belli olduğunda o zaman hani birazcık akla kara ortaya çıkmış olacak. Onları geniş geniş uzun uzun konuşacağız. Enea Bastianini mesela şu anda tekrar piste çıktı. KTM'le Enea Bastianini şimdi 19. dereceyi elde etmiş. 1.40.742. Luca Marini, Enea Bastianini, Jack Miller, Maverick Vinales, Marc Marquez, Francesco Bagnaia şu anda pistteler ve daha iyi dereceler elde etmeye çalışıyorlar. Marc Marquez 7.liğe yükseldi. Maverick Vinales 8. şu anda. Luca Marini 13. sırada. Luca Marini de ilk 15'in içerisinde Honda ile kendisine çok yer bulamamıştı. Herkes Fermin Aldeguer'i soruyor, merak ediyor. Fermin Aldeguer şu anda 21. sırada arkadaşlar. Ya çok istiyorduk Toprak Razgatlıoğlu'nun 54 numarayla MotoGP'ye gelmesini, fakat Fermin Aldeguer Gresini Ducati pilotu olarak 2025 yarış yılında MotoGP'de 54 numarayla mücadele ediyor. Bir tane haber paylaştık bugün gün ortasından, sonuçları ve birkaç fotoğraf paylaştık. O fotoğraflarda Instagram'da ne var? Öncelikle bu Jorge Martin'in numarasız motosikleti. Önünde hiç numara olmayan bir motosikletti şu an pistte. Onun dışında Marc Marquez ilk defa tamamen kırmızılarla Ducati fabrika pilotu olarak pistte ve görünce bizim böyle bir yutkunduğumuz, bir böyle içimizi burkan Fermin Aldeguer 54 numaralı motosikletle, 54 numaralı hatta Ducati ile şu anda pistte ve gazlıyor. Orada görünce insan diyor ki kendi kendisine, ya bu top olabilirdi ya diyor. Hatta şu anda sıralama tekrar değişti. Alex Rins güzel bir derece elde etti. 11. sıraya yükseldi. Şöyle diyelim, 10. sıradan devam edelim. 10. sırada Oliveira 10. sırada, Alex Rins 11. sırada, Joan Mir 12. sırada, Aleix Espargaro 13. sırada, Luca Marini 14, Jorge Martin 15. sıraya geriledi, Marco Bezzecchi 16, Raul Fernandez 17, Pirro 18, Enea Bastianini 19 ve Jack Miller şu anda 20. sırada. Fermin Aldeguer 54 numarayla mücadele ediyor. Toprak Razgatlıoğlu'nun yerine geldi. O da 21. sırada şu anda. Ai Ogura 22 ve Chantra 3. sırada. Yani son sırada şu anda çaylaklar var. 3 çaylak, Aldeguer, Ogura ve Chantra son 3 sırayı paylaşıyor. Fakat ön taraflara baktığımızda Quartararo şu anda bize ön tarafta. Alex Rins de ilk 10 denemeye başladı. Orayı zorluyor. Ancak şampiyonumuz Jorge Martin şimdilik yeni takımda yeni markayla kendisini çok bulamadı. Bu arada Dani Pedrosa KTM garajında tabii. Dani Pedrosa KTM'nin hem test pilotu hem de geliştirme konusunda orada çalışan yarışçılardan biri. Barcelona'da heyecan devam ediyor. Bununla ilgili detaylı yayını bu akşam MotoGP'nin YouTube kanalında yapacağız. Sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.